Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzelliklerden çoğalttığım fidelerim var. Onları güzelce köklendirdim ve yeni yerlerine, yeni topraklarına, yeni saksılarına alımını göstereceğim arkadaşlar. Evet, anneleri bunlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir hale geldiler ve kızları da gayet güzel bir duruma geldiler. Köklenmeleri gayet iyi oldu. Büyük yere geçmek istiyorlar artık. Onları yeni yerlerine alalım. Güzel güzel büyüsünler. Evet, gördüğünüz gibi ceylan gözlerim de bu şekilde. Şimdi gidelim ve güzel güzel kızlarının ekimini, dikimini yapalım. Evet, şimdi fidelerime bakalım. Sonra da güzel bir toprak karışımı hazırlayalım. Güzel güzel yerlerine bu güzellikleri alalım. Evet, şöyle iki tane kırmızı şöyle sarkan türden ayırdım kendim arkadaşlar. Diğerlerini sattım. Evet, şu iki taneyi kenara alalım. Sonra da şöyle çoğalttıklarım var. Ve şurada bir tane kırmızı var. Gördüğünüz gibi bu sarkmayan bir tür arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir anaç boyuna gelmiş halde bunlar derhal büyük bir yere geçmek istiyorlar. Ve şu, bu da sarkan bir tür arkadaşlar. Bunların birkaç tanesini askılı saksıya ekeceğim. Şöyle gayet güzel olacaktır. Çünkü çoğaltırken iki tanesini askılı saksıya almıştım ve gayet güzel oldu. Evet, şunları görüyor musunuz? Gayet güzel bir hale geldiler. Şimdi şu askılı saksıya da direkt çoğalttıklarım var. Onları da göstereyim. Sonra da toprağımızı hazırlayalım arkadaşlar. Şunları tekrar koyalım. Bunlar da şöyle yanlarına ekleyeceğim aranjman şeklinde küçük olanları. Evet, şunu kaldırayım şimdi. Ve size şöyle iki tane askılı saksıya çoğalttığımı göstereyim arkadaşlar. Bunda birkaç tane kök var. Şöyle ortaya da birer tane kırmızı ekledim. Bu da sarkan bir tür çünkü. Gayet güzel oldular şöyle. Bir iki hafta daha geçsin. Bu güzel geçmiş çiçeklerini keseceğiz ve yeni yeni çiçeklerini çıkarmasını bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi askılı saksı da gayet güzel oldu. Şunu da göstereyim yakından. Evet, şöyle buraya da aranjman olarak eklediklerim var. Bunlar da bu şekilde renk kattı arkadaşlar. Askılı saksıya iki tane ekeceğim. Geçen gün Şok Market'ten iki tane askılı saksı aldım. Çok böyle güzeldi saksılar. Onları iki tanesini bu şekilde ekeceğim. Ve normal saksılara da birkaç tane ekeceğim. Ee, birkaç yerde deneme yapacağım arkadaşlar. Yazın kırk beş derecelik sıcaklarda bakalım nerede daha güzel olacak. Onları deneme yapacağım. Evet, şimdi şunları tekrar çıkaralım ve toprağımızı hazırlayalım. Güzel güzel ekimini yapalım. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir hale geldiler. Bu kırmızılardan da Sarkanları, şu sarkıyor mesela. Bu sarkanı bir tane askılı saksıya ekeceğim. Bir tanesini de normal saksıya ekeceğim. Başka bir konuma koyacağım arkadaşlar. Şunları tekrar şöyle alalım. Evet, şu küçükleri de yanlarına ekleme yapacağım. Hem de yerden tasarruf etmiş olacağız. Bunlar çok yer kaplıyorlar bu şekilde. Evet, şimdi toprağımızı hazırlayalım. Evet, nasıl saksılar kullanacağım arkadaşlar? Şöyle sarkan kırmızı ve lila beyazı şuna ekeceğim. Bunun gibi bir tane daha beyaz aldım. Bizim buradaki saksılar fiyat olarak plastikçilerde biraz fazla. Şok marketten bunu kırk dokuz T L'ye aldım arkadaşlar. Şöyle elli T L'ye gördüğünüz gibi yapısı falan da çok sağlamdı. Çok hoşuma gitti. Şöyle aynı renk olsaydı daha iyi olacaktı ama farklı renkler kalmıştı maalesef. İki tane böyle saksım var. Hem de litre olarak da bayağı büyük. Sanırım beş litre var diye düşünüyorum. Nerede yazıyor? beş buçuk litreymiş. Evet. beş buçuk litre. Gördüğünüz gibi gayet iyi aldım. Şöyle iki tane daha bulsaydım alacaktım aslında. Ve şöyle iki tane de kahverengi saksı kullanacağım. Bunları pencere önüne koyacağım. Askılı saksıları da terasta askıya asacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar yetmiş beş T L olmuş. Bu saksılardan aslında hepsi aynı renk olsun diye bu şekilde alacaktım. Hem litre olarak küçük hem de yetmiş beş T L olmuş. Ve şu saksıyla şu saksı arasında da bayağı fark var. Yalnız şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi litre olarak da büyük. Bu daha iyi geldi bana ve bundan aldım. Artık renk farklılığı ol-, olacak biraz. Neyse, yapacak bir şey yok. Şunu alalım tekrar. Şimdi toprağımızı hazırlayalım. Şöyle toprak olarak ne kullanacağım? Şöyle biraz bahçe toprağı dökeceğim. Kırmızı toprak bu. Evet, buna biraz, hatta hepsini boşaltalım bunu, bir şey kalmadı. Evet, biraz bahçe toprağı. Evet, biraz Hindistan cevizi torfu döküyorum. İnternetten blok halinde alıyorum arkadaşlar. Az önce çözdürdüm. Şöyle suda iyice blok halinde geliyor ve bunu toprak haline çevirmek için suda bekletmek gerekiyor. Şöyle iyice çözdürdüm ve bu şekilde hazırladım. Evet, biraz da perlit eklemek istiyorum. Şöyle biraz daha koyabiliriz. Evet, bu yeterli. Şimdi bunu toprak haline getirelim ve güzelce ekimimizi yapalım arkadaşlar. Evet, toprağımı hazırladım. Şöyle gayet güzel bir toprak oldu. Şimdi ekimimizi yapalım arkadaşlar. Şöyle askılı saksıyla başlayalım.
Şöyle içine biraz toprak dolduralım. Şunu da neyse yapalım, sonra askılarını geçiririz. Şöyle bolca toprak koyalım. Buna aranjman da yapabiliriz. Gayet büyük bir saksı çünkü. Şöyle küçük olanları yanlarına ekleme yapabiliriz arkadaşlar. Hatta buna iki tane bile sığar yani. Şöyle yapalım. Şimdi şu kırmızıdan şöyle kaç tane var? İki tane var. Bunun bir tanesini bunu alalım. Şu büyüğü alalım. Diğerini de dört litrelik kahverengi saksıya koyarız. Evet, şöyle çıkardım. Şurayı şöyle biraz aktifleştirelim. Bunlar zaten benim kendi çoğalttığım. Şöyle gördüğünüz gibi çok sıkışık ve sarmal bir halde değil. Şimdi şunu şöyle biraz ortalayacağım. Kenarına da şöyle bir tane pembe var. Bir tane pembe eklemek istiyorum. Şöyle bir tane pembe koyalım buraya. Bir tane de şöyle lila koyabiliriz sanki. Şunun bir tanesini de tekten ekelim. Bir tanesini de askılı saksıya aşağıya koyalım. Evet, tamam. Şimdi şunu bunun yanına ekleyelim. İkisi de sarktığı için gayet güzel olacaktır arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle yapalım. Şöyle bakayım bir iyice gözüküyor mu? Şunları kenara alalım. Toprağımızı çekelim. Şimdi bu güzelliği şöyle bu tarafa, bunu da şöyle yapalım. Sanki biraz daha toprak doldurabiliriz şunun altına. Evet, şimdi çok böyle birbirine sıkışık olmayacak şekilde ayarlamamızı yapalım. Şöyle uzayan dalları da şöyle yapalım ki birbirini rahatsız etmeden güzel güzel saksıyı doldursunlar. Şimdi kenarına toprağımızı güzelce dolduralım. Güzellikleri burada büyümeye bırakalım sonra da. Evet, ceylan gözlerini güzel güzel çoğalttık. Şimdi de güzel bir şekilde büyütme zamanı. Evet, şöyle güzelce toprağımızı ekleyelim. Buna üç tane bile konulabilirmiş aslında. Evet, şöyle yapalım. Bakalım küçüklerden kalırsa yanına bir tane daha ekleme yapabiliriz. Şuraya da biraz toprak dolduralım. Şurada bir tane ipek çiçeği kendi kendine çimlenmiş. Şunu da şöyle koyalım. Bu da burada güzel güzel büyüsün. Evet, şimdi şuraya biraz daha toprak koyalım.
Evet, siz de ceylan gözlerini seviyor musunuz arkadaşlar? Çoğaltmasını yapıyor musunuz? Sonuçlarınız nasıl oluyor? Yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Şöyle bir tanesi bitti gibi. Şuraya da biraz ekleme yapalım. Şöyle iyice sıkıştıralım ki her sulamada kökleri yer değiştirip tutmama ihtimali olmasın. Evet, ilk saksımız bitti. Şöyle birazdan kenarını temizleriz. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi ikinci saksımıza geçelim. Şimdi şu askılı saksıyı alalım. Buna da şöyle biraz toprak eklemesi yapalım. Güzel güzel büyüttüğümüz çiçeklerimiz harika bir hale geliyor. Evet, şuna bir tane böyle ekleyeceğim. Şimdi bunu buna ekleyeceğim. Yanına da bir tane şunu ekleyelim. Şu kırmızı, şunu birer tane saksıya ekleyeceğim. Şunları da şunun yanına ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle üç taneyi buna ekleyelim. Geri kalan da diğerlerine ekleme yaparız. Evet, şunu çıkarayım şimdi. Evet, şimdi şöyle yapalım. Birazcık kökünü şöyle açalım. Evet, şöyle kökünü biraz açtım. Bu hazır. Şimdi şuna geçelim. Bunlar da yanında gayet güzel bir şekilde büyüyecektir. Şöyle yapalım. Şöyle. Evet, bunu da böyle koyalım. Evet, şimdi şöyle bir tane de pembe var. Bunu da yanına eklemek istiyorum arkadaşlar. Küçük bardaklarda çok yer kaplamasın. Hem de içinde ayrıyetten renkler, güzel bir aranjman olsun. Evet, şöyle kenarındaki şöyle yapraklarını falan alalım. Bunu da böyle ekleyelim. Şöyle güzel bir şekilde. Bunlar da alacaklar. Şöyle biraz altına toprak ekleyeyim. Karışımlı topraklar yapınca çok böyle sarmal bir hale gelmiyor arkadaşlar. Güzel oluyor yani. Kökünü gevşetmek ve tekrar açmak zorunda kalmıyoruz. Şöyle yapalım. Biraz şöyle kenara koyalım bunları. Şunu da şöyle açalım. Şöyle iyice yayılsın buraya. Evet, şimdi toprağımı doldurayım. Bu saksının ekimini bitirelim. Sonra da kahverengi saksılara geçelim. Evet, ben biraz daha toprak hazırlayayım. Bu toprak az olacak. Ekimini bitirelim. Şöyle kenarlarına biraz toprak dolduralım.
Şöyle. Bu pembe de burada büyüsün. Şöyle renk olarak da güzel olacağını düşünüyorum. Evet, şimdi şöyle elimizle güzelce düzeltmemizi yapalım. Köklerini sıkıştıralım güzelce. Sonra da güzel güzel büyümeye bırakalım bu güzellikleri. Şuraya biraz daha ekleme yapabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi çoğalttığımız gayet güzel oldu arkadaşlar. Bunlardan koleksiyonumuza güzellikler eklemeye devam edebiliriz. Hem de yedeklemek iyi oluyor. En azından birine bir şey olursa diğeri elimizde kalmış oluyor ve şöyle beğendiğimiz renklerden de birkaç tane olması da gayet güzel oluyor. Evet, şöyle ikinci saksımız da bitti. Şimdi kahverengi saksıların her birine bunlardan birer tane ekeceğim ve aşağıdaki pencere önüne koyacağım. Bu askılı saksılar burada kalacak. Şimdi şunları da koyalım. Evet, şimdi bununla başlayalım. Şimdi güzelce toprağımızı dolduralım içine. Bunların yanına şunlardan küçüklerden birer tane de ekilebilir. Bunlar sonbaharda birer anaç olur arkadaşlar. Tekrar ayırabiliriz. Evet, şimdi şununla başlayalım. Bu güzellikle. Şöyle çıkaralım kökünden. Evet, gördüğünüz gibi kökleri gayet güzel. Bu bunun kökü müymüş? Ben başka bir şey sandım. Evet. Şöyle gayet güzel kök yapmış. Şimdi yeni yerinde de güzel güzel büyümeye devam eder bu güzellik. Şimdi kenarını toprak dolduralım. Bunu da güzel güzel büyümeye bırakalım. Ya da aslında bunu daha küçük bir saksıya ekebiliriz. Şu büyüğü buna ekelim. Bu bunda daha iyi olur. Küçükleri de küçüğe ekelim bence. Evet, şimdi tekrar fikir değiştirerek şu büyüğü buna ekmeye karar verdim. Şimdi şöyle ortaya boşaltalım. Bu bunda daha iyi olacaktır arkadaşlar. Onları da sonbaharda veya gelecek ilkbaharda tekrar büyük yerlere alabiliriz. Aslında gelişimi güzel olur ama şu an bu şekilde yapsak daha iyi gibi.
Evet, gördüğünüz gibi çoğalttıklarım bir çiçekçiden aldığımız büyük boy kadar oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle kenarını toprak dolduralım. Gördüğünüz gibi ceylan gözü çoğaltmak zor değil. Gayet güzel bir şekilde sizler de çoğaltabilirsiniz. Yedekleme yapabilirsiniz veya sevdiğiniz çiçeklerden bolca üretebilirsiniz. Evet, şöyle birinci kahverengi saksımızı ektik. Şöyle gayet güzel oldu. Evet, bunun ekimini tamamladık. Şimdi diğer saksımıza geçelim. Şöyle bunu oradan alalım. Şöyle bir saksım var. Bu küçük biraz. Biraz toprak eklemesi yapalım. Buna sadece bunu ekeceğim arkadaşlar. Şöyle. Evet, bardaklarımızı kenara koyalım. Şöyle biraz açalım uç kısımlarını. Ve şöyle oturtalım ortaya. Toprağımız çok sarmal, kökümüz çok sarmal değil. O yüzden bu şekilde yapıyoruz. Eğer çok sarmal böyle şey olsaydı, sıkışık olsaydı biraz kökünü gevşetirdik arkadaşlar. Havalar da çok ısındı, yani çok böyle kökünü gevşetmek pek iyi olmaz bunun için. Şöyle. Bu da bunda gayet güzel, rahat bir şekilde büyüyecektir. Evet, bunun da ekimi bitti. Şöyle. Bu da gayet güzel oldu. Yeni yerinde güzel güzel büyüsün bu da. Evet, şimdi şuna geçelim. Buna üç taneyi bir araya koyabiliriz arkadaşlar. Şunu tekrar alıyorum buradan. Şimdi biraz toprak dolduralım. Ve bunu ortaya, küçükleri de şöyle kenarlarına ekleyecek şekilde güzel güzel ekim işimizi yapalım. Şöyle yapsak. Şöyle burada bir tane daha var. Bunu da çıkaralım. Evet, bunu da şöyle yanına koyalım. Şöyle kötü yapraklarını. Daha sonra güzel güzel temizleriz bunların. Şöyle ayarlamamızı yapalım. Şöyle bir tane daha var. Bunu şunların yanına da ekebiliriz. Burada bir tane şöyle var. Bunu ortalama bir ay oldu arkadaşlar, çoğaltalım. Şunu kök durumuna bir bakmak istiyorum. Bir ayda ne kadar köklendi?
Evet, şöyle gayet iyi durumda. Şöyle kenarındaki yaprakları da alalım. Bu da burada büyümeye güzel güzel devam etsin. Ya da ekelim sonra alalım. Evet, şimdi bunu da yanına ekleyeyim. Hepsi beraber büyüsünler. En azından dağınıklık olmamış olur. Hepsi bir yerde gayet güzel olur arkadaşlar. Şöyle biraz daha toprak ekleyeyim şöyle. Şöyle bunu da çekelim. Biraz da şuradan dolduralım. Şunu biraz daha alayım ya, çok aşağıda kaldı. Evet, şimdi güzel oldu. Evet, bunu da eklememizi yapalım. Kalan bir taneyi de askılı saksıların kenarına ekleme yapacağım arkadaşlar. Evet, şöyle şuraya da biraz toprak dolduralım. Gördüğünüz gibi bolca ceylan gözü çoğaltmış olduk. Bunlara güzel bir vitaminli su yaparız, gübreli su yaparız. Ve bu hafta ilaçlamalarını falan da yapmamız gerekiyor. Güzel güzel büyümeleri ve sağlıklı büyümeleri için. Evet, şöyle iyice sıkıştıralım ki kökleri yerinden oynama yapmasın. Evet arkadaşlar, bu da oldu. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel oldular. Şöyle rahat rahat büyüsünler. Şimdi bir tane şu kaldı. Bunu da askılı saksıların kenarına ekleme yapacağım. Şunu çekelim tekrar. Toprak işimiz bitti nasılsa. Evet, şuna bakalım. Şunu kenarına mı eksek? Neyse, şuraya ekebiliriz bunu. Şu ipek çiçeğini tekrar buradan alayım. Şuraya koyayım. İpek çiçeği çıkarıp koymada hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Her türlü çeliklerinden bile tutuyor. Yazın ben hemen hemen bir yedi sekiz saksı çoğaltma yaptım ipek çiçeğinden. Gayet güzel tutuyor. Kökünü çıkarınca, şey yapınca bir şey olur mu diye merak etmenize hiç gerek yok. İpek çiçeği çok arsız bir çiçek. Evet, şimdi şunu şöyle biraz oyuk açıyorum. Bunu da böyle oturtalım. Üzerine tekrar toprakla doldurup şöyle iyice sıkıştıralım. Evet, bunları ekme işlemimiz bitti. Şimdi sulamasını yapalım ve güzel bir şekilde yerlerine koyalım. Ortalama birkaç gün sonra da güzel bir gübreli su yapalım. E, çoğalttığım bardaktaki sardunyalarımı da ekmiştim arkadaşlar. Onları da güzel bir gübreli su yapacağız ve ceylan gözlerimi de onları güzel güzel ilaçlayacağız ve güzel güzel büyümeyi bırakacağız. Bunlar güzel bir gübrelenmek istiyor. Tam çiçek açma dönemleri, gelişme dönemleri. Evet, şimdi sulamamızı yapalım.
Evet, şimdi sulamamızı da yapalım. Bunları güzel güzel yerine kaldıralım. Şöyle güzelce köklerine gidecek kadar sulamamızı yapalım arkadaşlar. Çiçek bakımında en önemli şeylerden birisi sulaması arkadaşlar. Diğeri de konumu. Sulamasını düzgün yapmazsanız, şöyle toprağını çok kurutursanız ve bitkiniz ölme ihtimali olabilir. Şöyle bitkiniz toprağı kurur kurumaz ben günlük sulama yapıyorum bunlar arkadaşlar. Artık günlük e, gidecek sularını az buçuk tahmin edebiliyorsunuz belli bir süreden sonra. O şekilde sulamanızı günlük yapabilirsiniz. Yani haftada iki kere, üç kere diye bir şey yok. Toprak kurudukça sulamanızı yapın. Bitkiler susuz kalamaz yani. Evet, şimdi şunu da çekelim. Şu kırmızımızı da sulayalım. Bunları sulamazsanız, sulamasına dikkat etmezseniz gelişimi güzel olmaz. Hemen bir anda hastalanabilir arkadaşlar. Şöyle yaprakları, çiçekleri sararır. Güzel bir hale gelmez. O yüzden bitkilerimizin sulamasına çok dikkat etmeliyiz. Şöyle iyice dip kısmına gidene kadar sulamamızı yapalım. Evet, güzelliklerimizi ekme işlemini yaptık. Sulamasını da yaptık. Bunları yerine koyalım. Dediğim gibi birkaç gün sonra da güzel bir gübreli su yapalım ve ilaçlamalarını yapalım. Havalar çok ısınınca da gölgeleme filemizi çekelim ve bunları güzel güzel büyümeye bırakalım arkadaşlar. Evet, şimdi son hallerini göstereyim. Büyümelerini, gelişmelerini daha sonraki günlerde tekrar paylaşım yapacağım arkadaşlar. Evet, askılı saksıya önceden çoğalttığım bu iki askılı saksı ve şoktan aldıklarıma da şimdi ektim ve kahverengi saksıları da şöyle aranjmanlar yaptım. Evet, son halleri bu şekilde. Bakalım ilerleyen günlerde ne duruma gelecekler. İlaçlamasını ve gübrelemesini de birkaç gün sonra hep birlikte yapacağız. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.